Millet İttifakı diyelim, Yüksek Seçim Kurulu'nun kapısını çaldı. Önce ittifak protokolünü teslim etti. Ardından da Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyerek resmi adımlar atıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık başvurusunu gerçekleştirdik.
Millet İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı için başvuru yaptı. Gerekli evraklar Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi.
Müracaatımız kabul edildi.
C H P ve İYİ Parti Grup Başkan Vekilleriyle diğer partilerden dört temsilci Yüksek Seçim Kurulu'ndaydı. Başvuru sonrası Altılı Masa'nın kurmayları kameraların karşısına geçti. Adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz vurgusu yapıldı.
Sayın Kılıçdaroğlu bugün itibariyle on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımızdır. Allah nasip ederse on beş Mayıs sabahı da bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacaktır.
Bu başvurudan saatler önce ise Millet İttifakı'nın başka bir kurmay heyeti de ittifak protokolünü iletmek üzere Yüksek Seçim Kurulu'nun kapısını çaldı. Altı partinin genel başkan yardımcıları altı liderin imzasını taşıyan ittifak protokolünü Yüksek Seçim Kurulu'na iletti. Başvuru sonrası açıklamayı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek yaptı.
Millet İttifakı ünvanıyla, adıyla altı parti seçim ittifakı protokolümüzü birlikte sunduk. Belirlediğimiz ilkeler ışığında Millet İttifakı olarak on dört Mayıs Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimine katılacağız.
Seçime ittifak ile girmek isteyen siyasi partiler için son başvuru tarihi yirmi dört Mart.
Evet efendim, devam ediyoruz. Ee, Millet İttifakı'nın adayı artık resmen e, Sayın Kılıçdaroğlu. E, Kılıçdaroğlu <laughs> ayırmayalım. E, yani prosedür vardı, o da tamamlandı ve artık net bir şekilde Kılıçdaroğlu'nun e, aday olduğunu söyleyelim. Şimdi devam ediyoruz. Ee, Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatma davası kararı seçim sonrasında ertelensin talebini reddetti. Buna geleceğim ama önce H D P aday çıkarmıyor diyeceğim efendim. Bu arada yani H D P aday çıkarır mı çıkarmaz mı dilemması vardı. Bir süredir e, her iki cenahta da bu konuşuluyordu. E, artık açık ve net bir şekilde H D P Emek ve Özgürlük İttifakı'nın tavrı netleşti. Biz aday çıkarmıyoruz dendi. Evet, Emek ve Özgürlük İttifakı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin tutum belgesini açıkladı. H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan söz aldı. Ülke ve toplum olarak on beş Mayıs sabahına umutla uyanacağız. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz ifadelerini kullandı. Buldan ittifakın seçimde aday çıkarılıp çıkarılmayacağı tartışmasına da son noktayı koydu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı resmen söylüyoruz dedi.
İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu sessizliği bozdu. Kemal Bey'in dayatılmasına itiraz ediyorum dedi. H D P'nin aday çıkarmama kararını ise bölücülük pazarlık masasına kadar geldi dedi.
H D P Türk demokrasisinin şantajcısına dönüşmüştür. Siyasi matematik girdabında memleketin masasına pusu kurmak için getirenlere asla müsaade yok.
İtirazlarını sıraladı. H D P'nin aday çıkarmama kararına ve Kılıçdaroğlu'nun H D P'yi ziyaretine tepki gösterdi.
Biz bölücüleri dinlemeyiz. Çocuklarımızın katillerini dinlemeyiz. Övenleri dinlemeyiz. Sövenleri dinlemeyiz.
Bölücülük pazarlık masasına geldi dedi. Sözleri dakikalar geçtikçe daha da sertleşti.
Pazarlık ettiğiniz bu masada sanki oylarınız sizin tapulu malınızmış gibi sizin o oylar üzerinden memleket meselelerini şantaja dönüştürmenize razı olacağız. Asla olmayacağız.
İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu mecliste kameraların karşısına geçti. Genel Başkan Meral Akşener'in altılı masadan kalktığı güne sözü getirdi. Akşener'e pusu kurulduğunu öne sürdü.
Millete umut masasında kendisine ve milletin umuduna pusu kurulmasından rahatsızız. İktidara benzemeyin dedik, benzediniz. İktidar on yılda sağır oldu. Siz daha gelmeden kör ve sağır oldunuz. Güçlendirilmiş, iyileştirilmiş parlamenter sistem diye yola çıkıp güçlendirilmiş, iyileştirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu modeli memlekete umut olarak sunulmuş oldu.
İYİ Parti'den istifa edeceği iddia ediliyordu. İstifa ediyorum demedi ama milletvekili adaylık başvurusu yapmadığını açıkladı.
Ben adaylık müracaatında bulunmadım efendim. Ben itirazlarımı yaptım. Yetkilileri, yetkili kurulları ne dilerse öyle yaparlar.